Bütün bunları da diyor buraları idrak et, gör, ondan sonra da gizle diyor. Yani kalkıp da gördüğün şeyleri de ifşa etme diyor yani.
Yani bu, bu durumda hani gizleme nasıl olur yani? Hani giz, gizlemeyip içine sığdıramayan ne yapar? Ne yapar?
Şimdi buradaki, buradaki nasihatı veya söylemi umuma.
Eyvallah.
Bunları gör, gizle. Şimdi e, gizleyecek kul var, gizlemeyecek kul var. Şimdi gizlememesi murad edilmiş kul varsa gizlemez. İbn Arabi Hazretleri gizlemiş mi çoğu şeyi? Açmış.
Peki.
Dökmüş. Ortaya sermiş. Allah ondan razı olsun.
Amin.
E şimdi bazı ehlullah'ın geneline baktığımızda birçoğunun gizlediğini görüyoruz. Yani kapalı konuşmuşlar. Birçok mevzuyu İbn Arabi Hazretleri kadar böyle açmamışlar.
Temkinli ol.
Temkinli hareket etmişler, gizle, gizlemişler. Genele zaten bu hitapta gör ama gizle. E, tabii gizleyen e, korunur. İfşa eden neye göre ifşa ediyor? İlahi izne göre ifşa ettiyse eyvallah. Vebali sorulmaz. Ama ilahi izni olmadan ifşa ettiyse o zaman da hesap verir.